Mayıs ayı videosundan herkese merhabalar. Arkadaşlar çok uzun bir video, anlatacak çok fazla şey var. Mayıs ayı da maalesef gene sıkıntılı aylardan biri. İnanın ki artık bunu söylemeye ben utanıyorum. Ben bezdim. Siz de dinlemekten bezmişsinizdir eminim ki. Ama maalesef gökyüzü bize Mayıs'ın ortalarına kadar çok da iyi haberler vermiyor. Gene de güzel bir yerleşimle başlıyoruz. 1-10 Mayıs tarihleri arasında Neptün ve Venüs Koç burcunda kavuşum halinde olacaklar arkadaşlar. En azından bu bir ilahi koruma, şans ve aşkın bizimle olacağını gösteriyor. İlahi aşkın, sevginin en güzel halini yaşayacağımızı, ilham verecek bir takım çalışmalara yönelebileceğimizi, sanatsal çalışmalar, romantik bağlar, spiritüel keşifler, şefkatli bir yaklaşım ile ruhumuzu, içsel dünyamızı zenginleştirmek ve duygusal iyileşmeler sağlayacağımızı bize işaret ediyor. Ancak Venüs Koç burcunda zarardadır. Koç burcunda çok iyi çalışmaz. Neptün Koç transitini bizler de yaşımız gereği ilk defa deneyimliyor olacağız. Dolayısıyla da net olarak bu bir balıkta veya yengeçte olsaydı tabii ki de muhteşem bir koruma ve muhteşem bir yerleşim diyebilirdim. Ama Koç'ta nasıl olacak hep beraber yaşayıp göreceğiz diyelim arkadaşlar. 4-31 Mayıs tarihleri arasında Jüpiter ay düğümlerinin T kare noktasında. Bu güzel bir yerleşim değil. Bu durum özellikle büyümek için hangi inançları bırakmalıyız, hangi değerleri geleceğe taşımalıyız sorunlarını gündeme getirirken ben neyim, neye inanıyorum, toplum olarak hangi değerlere bağlıyız, bunların hepsinin cevabını bize vereceğiz. Toplumsal büyüme, inançlar, adalet, eğitim, dünya görüşleri gibi konularda çok kritik zamanlar bizleri bekliyor. Eski alışkanlıklara körü körüne bağlanmak, yeni bir dünya görüşü yaratmak arasında ikilemlerin yaşanacağı bir zaman zarfı.
Gelelim bana göre Mayıs ayının son iki haftası çok kritik ve çok önemli. Bu da 12-20 Mayıs tarihleri arasında gerçekleşecek olan Güneş-Uranüs kavuşumu. Aslında iyi tarafları da var. Orijinal, marjinal, sıra dışı fikirler üretmemize destek olacak. Ani başlangıçlar ve bitişleri de beraberinde getirecek. Özellikle otorite figürleriyle ilgili sürpriz görev değişimleri haberleri alabiliriz. Ancak 15-19 Mayıs tarihleri arasında bizim belalı bir Algol diye sabit yıldızımız vardır. Algol sabit yıldızının üzerinde bir kavuşum olacak. Bu maalesef tüm kolektifin başına bela olacak olan bir kavuşum. Büyük siyasi devrimler, ani lider değişimleri, beklenmedik sosyal hareketlerin başlanmasına sebebiyet verebilir. Liderler, özellikle tanınmış ünlü kişilerle ilgili sarsıcı, sıkıntılı haberler alabiliriz. Özellikle topraklarımız, ekonomiyle, finansal konulardaki krizler tekrardan gündeme gelecek. Para sistemleri, gıda güvenliği, doğal kaynaklar gibi konularda da ani şok etkisi yaratacak konular gündeme gelecek arkadaşlar. Burada özellikle depremsellik ve ani toprak kaymalarına çok dikkat etmek gerekiyor. Bu tarihi arası çok önemli. Bana göre 12'si ile 20'si arası denilebilir. Çünkü 12'sinde çok sert bir Akrep Burcu'nda dolunay var. Sonrasında da Güneş-Uranüs kavuşumlarından dolayı bu etkiler olabilir. Her canlı yayınımda Instagram astrolog Elif Bozkurter sayfamda da <clears throat> sürekli söylediğim gibi ben bunu yıllardır söylüyorum. 2030'dan önce büyük bir İstanbul depremi öngörmüyorum. 2030'da dememin sebebi de İstanbul'un üzerinde astrokartografide bir güneş tutulması olacak. Bu güneş tutulması astrokartografik olarak tam İstanbul'un üzerinde gerçekleşecek. Bu bağlamda sıkıntılı olabilir ama sonuçta jeolog değilim veya haşa Allah değilim. Bunu en iyisini bilim adamları bilir. Önce Allah, sonra bilim adamları diyelim. Bunlar sadece astrolojik öngörülerdir. Gelelim 12 Mayıs saat 19.55'te gerçekleşecek olan Akrep Burcu'ndaki Uranüsyen Dolunay'a arkadaşlar. Onu Kahail sabit yıldızına kavuşumda yıkıcı ve tehlikeli olayları beraberinde getiriyor. Özellikle bu dönem çocuklara dikkat edilmesi gerekiyor. Taciz, ahlaksızlık, suç ve şiddet eğilimlerinin, kabalığın arttığı bir dönem. Sağlık olarak ise Akciğer, nefes sorunları, mikrobik hastalıklar, zehirlenmeler, doğum anomalileri, bağımlılık ve intihar eğilimi verebilir. Çok yükselişten sonra gelen ani büyük düşüşler gene Unuka-Hail sabit yıldızıyla bağlantılıdır ve Unuka-Hail sabit yıldızı deprem tetiğine de sebep olabilir arkadaşlar. Bu konuda uyarmak gerekiyor. Kuzey Ay düğümü, Güney Ay düğümü T kare noktasında Jüpiter var. Videonun başında söylediğim gibi burada aşırıya kaçmamak gerekiyor, abartmamak gerekiyor, fanatik davranmamak gerekiyor. İster kolektifteki düşüncelerimizle, ister özel hayatımızdaki aldığımız tavırlarla bağlantılı olarak dikkat etmekte fayda var. Gene bu dönem hak, hukuk, adalet konuları ve dini fanatizmler söz konusu olabilir. Uranüs'ün Güneş'le yaptığı kavuşum, özellikle otorite figürleri, dediğim gibi sürpriz görev değişimleri, bu iş yerinizde de olabilir, özel hayatınızda da olabilir, siyasi bağlamda, bürokraside, devletin içinde de olabilir. Mevcut düzene karşı tahammülsüzlük, bağımsız hareket etme isteğinin açığa çıkması ve bu isteğin kriz yaratması da gene bu dolunayın konuları üzerinde. Bu söylediklerim sadece Türkiye için değil, tüm kolektif için geçerlidir arkadaşlar. Hiç mi iyi bir şey yok? Elbette var. Bu dolunayda Mars ve Venüs arasında olumlu bir açı var. Dolayısıyla kolektif enerjide sevgi, bağlılık, tutku arasında bir denge olacak. Belki burada seven sevdiğine sevdiğini söyleyebilir. Benim her zaman söylediğim gibi. Ülkemiz açısından sanatsal ve kültürel faaliyetler, sanatçılar, ülkenin ünlüleri ve tanınmış kişilerin hayatlarına dair bir takım haberler alabiliriz. Ülkenin Jüpiter'i ve Venüs'ü ile kavuşum yapan bu dolunay, ki bu iyi bir şey, bu da ilahi koruma verir. Satürn ve Kuzey Ay düğümünden destek alıyor arkadaşlar. İlişkilerde, finansal konularda, sanata ve estetikle ilgili her alanda olumlu etkiler yaşanabilir. Bu zamanlarda alınan kararlar kalıcı olabilir. Sağlık açısından üreme boşaltım sistemleri, mesane, kalın bağırsak, kolon sorunları, kabızlık, aşırı kasık ağrıları da yaşanabilir. Yine dolunay döneminde artış gösterebilir. Ve 14-20 Mayıs tarihleri arasında Mars ve Merkür gezegenlerinde birbirleriyle yapmış oldukları açı kombinasyonunda olumsuz bir açı kalıbı olacak. Bu iletişimsel olarak zorlanacağımızı, birbirimize karşı sert sözler söyleyebileceğimizi, kırıcı olabileceğimizi gösteriyor. O zaman ne yapıyoruz? Bin düşünüp bir konuşuyoruz arkadaşlar. Kavgacı, haddini aşan ve sivri dilli iletişim Dilimiz olabilir. İstemeden dahi kalp kırabiliriz. O yüzden birazcık ağzımızdan çıkanı kulağımız duymalı. Mayıs ayının en güzel yerleşimlerinden biri de 15-31 Mayıs tarihleri arasında Venüs ve Mars'ın dediğim gibi olumlu açıları. Uzun vadede yapılacak anlaşmalar, iş ilişkileri, sosyal ilişkiler açısından olumlu bir gökyüzü var. Duyguların cesaretle ifade edileceği, maneviyatı, empatiyi, karşılıklı anlayış ve yardımlaşmayı, uyumu beraberinde getirecek. Sezgilerimizin ve hissiyatımızın artacağı bir zaman dilimi olmakla beraber ikili ilişkiler konusunda destek alacağımız zamanlarda gene bizi bekliyor. Bu dönem yeni ve kalıcı aşklar gelebilir. Finansal konular açısından da destekleyici olan bu açı sorumluluklarımızın farkına varmamızı sağlarken elimizde olana sıkı sıkıya sarılma zamanlarını olduğunu bize işaret edecek. Dediğim gibi <clears throat> Mayıs ayının ilk yarısı zor ama ikinci yarısı son derece keyifli geçecek. 20 Mayıs bir de konuşabilsem, 20 Mayıs Salı günü saat 21.55'te Güneş İkizler Burcu'na geçiyor ve iyi ki doğdunuz, nice mutlu yaşlarınız olsun sevgili İkizler Burçları diyoruz. Dolayısıyla Güneş'in İkizler Burcu'na geçmesiyle genel kolektifte bir canlılık, arkadaş ortamlarında sıkça bulunma, sohbet etme, iletişim trafiğinde artış, ticari faaliyetlerde atılacak yeni adımlar, kısa mesafe seyahatleri, eğitimle, öğretimle ilgili atılacak yeni adımlar, herkesin böyle cır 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 çok çalçene olacağı zamanlar. Gene Mayıs ayında diyorum ya, çok önemli olaylar ve çok arka arkaya. Gene Mayıs ayı, gene Mayıs ayı diye devam ediyorum. Tüm videoyu dikkatli izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü çok fazla göksel sembolik var Mayıs ayında özellikle. <clears throat> 7 Mart 2023'ten beri biliyorsunuz ki Satürn Balık burcunda. Nitekim artık kurtuluyoruz ve 25 Mayıs 2025'te Satürn Koç burcuna geçiş yapıyor arkadaşlar. 1 Eylül 2025 Mayıs ve 1 Eylül 2025 tarihleri arasında Satürn Koç burcunda kısa bir seyahat edecek. Sonrasında bir retrosu var ve akabinde, yani retro ile beraber Balık burcuna geçecek ve 13 Şubat 2026 itibariyle Nisan 2028'e kadar Satürn Koç burcunda seyahat etmeye devam edecek.
Peki Satürn Koç ne demek? Gelelim buna. Satürn Koç burcunda yepyeni bir yapılandırma ve başlatma döngüsünü beraberinde getirebilir. Arkadaşlar, yeni kurallar, yeni liderlik anlayışları, yeni toplumsal düzenler gene bu transitte meydana gelebilir. Net kararlar almak ve harekete geçmek için çok doğru bir zaman zarfı. Koç burcu cesur, savaşçı ve girişimcidir biliyorsunuz. Satürn işin içine girince bu enerjiyi disiplin altına alacaktır. Satürn'ün işin içine girince artık biraz daha stratejik hareket etmek, sadece körü körüne cesaret değil, aklı da kullanmak söz konusu olacak. Anlık öfkeler, güdüsel fevri hareketlerle değil, bilinçli müdahaleler yapmamız gerekecek arkadaşlar. Bunun tabii ki de olumlu tarafları var, olumsuz tarafları var. Videonun uzamaması açısından bunu Instagram'da tek tek anlatıyor olacağız arkadaşlar. Ve gene bir göksel sembolik 25 Mayıs'ta Koç burcunda seyahate başlayacak olan Satürn henüz yeni geçmiş olan Neptün Koç'la kavuşum halinde olacak. Bu kavuşumda 1 Eylül'e kadar devam edecek. Burada dikkat edilmesi gereken nedir? İllüzyonlardan ayılma, aldatılmadan uyanma, gözümüzün boyadığını keşfetme ve farklı bakış açılarına bakmayı öğrenmemiz gerekiyor. Su kaynaklarının azalması, ciddi bir susuzluk problemi, doğalgazla ilgili ticari veya sıcak gelişmeler, kısıtlamalar, dünyada bu alanda paylaşımla ilgili gerilimler. Acı ve hüzün yaşatan toplumsal olaylarda artış, doğal afetler, özellikle sular, sel, iklim olayları, volkanik patlamalar, tarım alanlarında bazı sıkıntılar, salgınlar, özellikle gene sulardan gelecek olan salgınlar, yeni manevi ve spiritüel dini akımlar. Dolayısıyla bir yandan eski inançlar ve görüşleri güçlenirken bir yanda bu dogmaların yerine karşı bir dalganın oluşması gene söz konusu olacak. Sanal dünyada, bilgisayar alanında, oyun dünyasında, yayıncılık ve sinema alanında da gene büyük gelişmelerin yaşanacağı bir döneme bize işaret edeceğiz. Edecek. Gerçekten konuşamıyorum bu videoda, çok enteresan. Gelelim İkizler yeni ayına. Ayın sonunda çok şükür oh diyeceğiz. Zaten ay sonundan sonra 10 Haziran'da da Jüpiter İkizler'e geçecek. Çok sevdiği bir pozisyonda olduğu için kolektifçe gene bir nefes alacağız. İkizler yeni ayı güzel bir yeni ay arkadaşlar. Hyades sabit yıldızıyla kavuşuyor.
Burada daha çok kendini aşırı koruma eğilimi, bazen de skandallara yol açan eylemler ve asgari başarılar verebiliyor. Suç ve suçlulukla alakalı bir takım olaylar. Yeni ay sırasında gene İkizler Burcu yükselecek. İletişim, bilgi, öğrenme, konuşma, yazma, düşünme, araştırma, soru sorma, çal çene, dedikodu yapma gibi olayların artacağı bir dönem arkadaşlar. Yeni ay Merkür'le kavuşum yapıyor. Bu noktada medya, basın, yayın, gazetecilik, yazarlar, öğretmenlerle ilgili bir takım konular gündeme gelebilir. Genel olarak gökyüzünde hava elementi hakim olduğu için duygularla değil zihinle davranacağız ve iletişime önem vereceğiz. Objektif, ince, karşısındakinin fikirlerini dinleyen, kibar ve entelektüel, sürekli kritik eden, duygularını daha özgürce ifade etmek için cesaretlendirilmeye ihtiyaç duyarken fikirlerin de sürekli değiştiği zamanların vurgusu yapılacak arkadaşlar. Gene <clears throat> bu yeni ay Plüto'yla olumlu açıları var. Anın haritası Jüpiter'le olumlu açıları var. Eski düşünce kalıplarını bırakarak bize zarar veren zihinsel alışkanlıklardan, takıntılardan, obsesyonlardan kurtulduğumuz bir dönem olacak. Ülkemiz açısından hastane, bakım evleri, hapishaneler, mahkumlar, suç örgütleri, casuslar, devlet kurumları, gizli dedektifler, gizli topluluklarla ilgili bir takım olaylar gündeme gelecek. Bu noktada özellikle ben hapishaneler veya genel af durumuyla alakalı çok ciddi bir gelişme olacağını düşünüyorum. Mayıs ayının sonlarına doğru bu af yürürlüğe girebilir. Yine Plüton'un 8. evde olmasından dolayı ödemeler, bankacılık sistemleri, kart ödemeleri konusunda biraz daha rahatlayacağımız, destekleneceğimiz bir dönemi de işaret ediyor. Ez cümle şöyle bakalım. Sağlık açısından son olarak bunu da ilave edeyim. Akciğerlerle bağlantılı olan hastalıklar gene bu dönemde nüksedebilir. Diyafram, dalak, solunum yolu, sinirsel hastalıklar, eller, kollar ve omuzlardaki rahatsızlıklara karşı İkizler yeni ayı döneminde dikkatli olmakta fayda var. Son olarak şunu söyleyeyim. Mayıs'ın dediğim gibi 15'ine kadar olan süreç biraz sıkıntılı olsa da sonrası son derece iyi gelecek. Özellikle İkizler yeni ayı ve akabinde Jüpiter'in Yengeç Burcu'na geçişiyle beraber tüm kolektif rahat bir nefes alıyor olacağız değerli arkadaşlar. 5'ini 6'sına bağlayan gece Hıdrellez'dir. Bununla ilgili Astrolog Elif Bozkurter Instagram sayfasında ritüel ve yapılması gerekenleri detaylı bir şekilde paylaşacağımdan dolayı videoya bunu koymadım.
Bilginiz olsun. Haziran ayında tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Videolarımızın devamlılığı için rica ediyorum. Beğenmeyi, takip etmeyi unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.